İyi akşamlar. Gayrimenkul danışmanı Ekrem Yörükoglu ben. Bu akşam size kiracı ev sahibi bazı çözümsüzlükler konusunda ya da çözüm <laughs> konusunda yazılı olmayan ama hani hukukta kabul edilmiş içtihatlar vardır ya. Yani içtihat nedir? Hukukta hakim bir karar verir ve bu karar genel kabul görür ve diğer uygulamalarda emsal alınır. Fakat tabii ki benim şimdi anlatacaklarım yazılı bir kanun ya da şart değil. Benim görüşlerim ve tecrübelerimden edindiğim çıkarımlar. Lakin uygulanmasında fayda olduğunu düşünüyorum. Şöyle ki ikiye ayıralım. Öncelikle pandemi döneminde bu videoyu tabii Şubat 2021'de çekiyorum. Birçok kiracının başına gelen şu. Evimden çık, satacağım evimi veya biri gelecek ya da ben yerleşeceğim. Şimdi burada ne yapılmalı? Sık sık bu soruları alıyorum. Ekrem abi adımız emlakçılıkta. Bir de adil bir adam olduğumuz biliniyor. Şimdi hanımefendiler, beyefendiler, uygulama şu yönde olursa içtihat bana göre doğru olur. Bir kere kiracı evi kaç paradan kiralarsa kiralasın bir sene oturmamışsa buna herhangi bir şey söylenemez. Etik olmaz. Bir sene geçtikten sonra gene otomatik biliyorsunuz zammını yapar. Nedir? TÜİK zammı her ayın 3'ünde açıklıyor. Yaptı ve iki kira üst üste ödememezlik yapmadı. Kiracımızın bir sorunu yok. Ama bizim evi satma bir durum oluştu. Atıyorum insan hayatında boşanma olabiliyor, hastalık olabiliyor, bir yatırım olabiliyor, şehir göçü olabiliyor, yurt dışına göç olabiliyor. Anlatabiliyor muyum? Bu benim evim, satabilirim. Ama ilk bir sene kiracıya hiçbir şey söyleyemem. Oturacak, kontrat dolacak. İkinci sene. Kontratın bitmesine ne kadar var? Atıyorum 3-5 ay var, 6 ay var, her neyse. Burada şu teklif yapılır. Değerli kiracım, bu zamana kadar sorunsuz gittik. Benim nokta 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 özel sebebimden evi satmam gerekiyor. Ve benim mal edinme hakkım olduğu gibi malımı satma hakkım da var. Tabii seni de mağdur etmiyorum. Benim bulduğum çözüm, eğer 45 gün ya da 2 ay kalsaydı kontratında ne yazıyorsa sana iadeli taahhütlü ya da noterden evi satacağıma dair bir belge gönderecektim ve boşaltmanı isteyecektim. Yeni sözleşme yapmayacağımı belirtecektim ve bu şekilde boşaltacaktım. Lakin benim evimi erken satmam gerekiyor ama seni de mağdur etmiyorum. Şu çözümü buldum. Ben senin başka bir eve taşınma paranı vereceğim. Senden de 75 gün sana müsaade edeceğim. Satış yaptığım kişiyle de anlaşıp 75 gün müsaade edeceğim. Aynı zamanda yeni bulduğun evin emlak komisyonunu da ödeyeceğim. Dolayısıyla seni yerinden edeceğim ama Bir nevi seni de çok mağdur etmeden sadece bir ev değişikliğiyle eşya taşımalarını ve emlakçı komisyonunu ödeyerek yeni ev sahibinle ondan sonra kendinin devam etmesini rica edeceğim. Arkadaşlar, bu teklife kiracılar sıcak bakmalı. Çünkü anayasada <laughs> mal edinme hakkı ve gayrimenkul satış hakkı ev sahibine aittir. Sadece üsluplarımızı iyi ayarlayıp kiracımızı da mağdur etmeden, ona da bu küçük jestleri yaparak, onu da mağdur etmeden bir başka eve yerleştirerek ve yerleştirme atıyorum yeni emlakçı komisyonu ne kadardır, taşınma ne kadardır, onları verip göndermek lazım. Şimdi bu güzel, benim önerim bu. Dediğim gibi bu yazılı bir metin ya da kanun değil. Neler oluyor, neler görüyoruz? Bir, kiracı, ev sahibi, önce ev sahibinden başlayalım. Şimdi olumsuz senaryolar. Ya bu benim evim, çıkacaksın tabii. İlk bir senede de çıkartırım, istediğim zaman da çıkarsın. Bu üslup doğru değil. Başınıza iş alırsınız. Adam ben de çıkmıyorum. Buyurun çıkarabilirseniz çıkarım der. İki, siz nazik konuşursunuz. Bu sefer kiracı kendisinin bir senede kazanamadığı parayı bana 100 bin lira verirsen atıyorum çıkarım der. Bu da olumsuz bir davranış. Bunların her ikisini de tavsiye etmiyorum. Benim görebildiğim böyle çok yüksek çıkma paraları isteyen kiracılarla ev sahibi problem yaşayacak ve konu adliyeye, mahkemelere başka türlü intikal edecek. Rahatsızlık olacak yani. Veya bir diğerinde de gene kiracı istediğim zaman çıkarsın deyip kiracı inat edecek ve konu gene mahkemelerde 1-2 sene şey yapacak. Sürüncemede kalacak. Benim önerim güçlü bir öneridir, uygun bir öneridir, adil bir öneridir. Piyasanın içinde görebildiğim kadarıyla ben bunu da uyguladım. Özellikle Zekeriyaköy bölgesinde, köy sitesinde kiracılı sattığım hiçbir evde kiracıyı mağdur etmedim, ettirmedim daha doğrusu. Buna kendileri de şahittir. Firmamız Remax Extra, Ekrem Yörükoğlu, isteyen sorabilir, araştırabilir. Bu makul çözümü her iki tarafa da ben anlatırım. Bunun iyi bir çözüm olduğunu anlatırım. Bazen duruma göre evden çıkış süresini taşıma masrafları yeni emlakçı komisyonu ile beraber 3 ay olarak da verdiğimiz kiracı oldu. Bu onun hakkıdır. Özellikle de kışa geliyorsa o kışı atlatmasını isteriz. Bahar aylarında taşınmasını isteriz. Böylelikle biz malımızı, özel sorunumuzu problemsiz bir şekilde kiracımızı da üzmeden ileriki hayatımızda, ileriki süreçte dost kalacak şekilde çözebiliriz. Sevgili dostlar, önemli olan konuşmaktır. Konuşarak anlaşmaktır.
Biz gayrimenkul danışmanları hani bazen diyorlar ya, ya bu kadar parayı niye verdim? Niye verdiniz biliyor musun? Türk insanının sosyolojisi ufak bir kelimeden tapuda bile geri dönüldüğünü çok görmüştür meslektaşlarımız. Biz bu dengeyi sağlayan adamlar ve hanımefendileriz. Dolayısıyla siz de güvendiğiniz, samimiyetine ve dürüstlüğüne inandığınız gayrimenkul danışmanını dinleyin. Asla pişman olmazsınız. Ona verdiğiniz parayı inanın başka türlü daha çok kaybedebilirdiniz. Biz bu tempoyu, bu diyaloğu ayarlayan ve buna balans ayarı yapan kişileriz. Paranız dünyanın her yerinde, Kuzey Amerika'da dişçilikten sonra gayrimenkul <laughs> danışmanlığı saygın bir meslektir. Bu mesleği Türkiye'de de bu hale getireceğiz. Merak etmeyin. Selamlar, sevgiler. Ekrem Yörükoğlu.